Sen hangi takımı tutuyorsun? Bak şimdiden söyleyeyim, ben aslında Cimbomluyum. Evlendikten sonra sen de Cimbom'u tutacaksın.
Tamam tamam tutarım. Hadi kalkalım artık.
Ya niye gitmek istiyorsun ki? Annem bütün gece gezebilirsiniz dedi.
Benim başım ağrıdı. Kalkalım diyorum sana. Ona bir şans vermek istedim. Anlaşabileceğimizi düşünmüştüm. Ama dün geceden sonra bunun mümkün olmadığını anladım artık.
Demek bu kadar kötüydü ha.
Ne diyorsun Kadriye felaketti. Sürekli futboldan, erkek arkadaşlarıyla yaptığı kavgalardan bahsetti. Gülme Kadriye. Benim hayatım söz konusu, sen gülüyorsun. Aşk olsun. Bana böyle mi yardım edeceksin?
Kusura bakma canım. O kadar sinirlerim bozuldu ki. Peki ne yapmayı düşünüyorsun şimdi?
Ne yapacağımı şaşırdım. Haftaya nişanım var ve ben istemediğim bir erkekle evlenmek zorundayım. Sinirlerim bozuldu iyice.
Aa, sen ne zamandan beri sigara içiyorsun?
Yeni başladım. Günde bir iki tane içiyorum. Ama bu gidişle tiryaki olacağım.
Güzelim, sigaranın ne kadar zararlı olduğunu biliyorsun değil mi?
Elimde değil Kadriye, ne yapabilirim?
Hayret bir şeysin ya. Neyse. Hadi iç sigaranı da kalkalım.